Arkadaşlar biz Asil'le bir oyun aldık. Kurbağalarla böyle topları yakalayacağız.
Onda, onda.
Beraber oynayacağız şimdi. Asil bize bakalım. Topları içine koydu. Başlamış bile. <laughs> Nasıl oynuyorsun Asil?
Evet.
Göster bize. Arkadaşlar böyle yapıp topları yemeye çalışıyoruz. Kim kazanacak?
Hayır, ben kazanayım.
Bence ben kazanacağım.
Ben
Hadi. <laughs>
Ayağa kalkmıyor ki bu.
Bozuldu mu ayağı?
Evet. Ama kalkmıyor ki ayağı bu.
Bence kalkıyor. Sen kaybediyorsun diye yapıyorsun değil mi? Hepsini ben yiyeceğim şimdi.
Takıldı takıldı.
Bir yap bakayım, takıldı mı?
Evet.
Takılmamış anneciğim.
Bak şu içeri soktum.
Takılmamış. Hadi. Ay.
Buralar çok güzel.
Efendim?
Buralar çok güzel.
Evet, çok güzel kurbağalar. Hadi Asil. Ay ikimiz de yiyemiyoruz biz bunların ya.
Bakayım. Ben bir tane yeşil yedim ha.
Aferin, o ben de yedim yeşil.
Ben de pembe yeşil mavi.
<laughs> Biraz zor yeniliyor bu değil mi anneciğim?
Ama
Asil ben bakayım. Oo, ben bayağı topladım. Bir de seninkine bakabilir miyim? Aferin, sende de var iki tane. <laughs> Hadi devam edelim.
ben oradaki ve benimki çok oldu arkadaşlar.
Hadi. Gerçekten mi?
Evet.
Ay benimki az sanırım ya. Bakayım. Aa, çok az benimki Asil. Evet, şimdi döküyoruz. Kiminki daha fazla? Evet, Asil dökecek ama benimkiler de dökülüyor. <laughs> Asil. Oo, bir sürü döküldü. Sen de.
Arkadaşlar. Renkler burada. Hangisi renklerdi?
Bilmiyorum ki hepsini mi döktü?
Evet.
Bak benimkiler burada. <laughs> Üç tane mi çıktı bende?
Evet. Bunlar senin de ha.
Benim miydi? Çok adaletlisin anneciğim.
Ay yeşil tavuk kaçtı.
Biz bir daha oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Onu bir daha.